Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapadım. İzleyenlerim adına da niyetlendim. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin. Bakalım neler söyleyecek fincanımız bize. Hep beraber dinleyelim. Öncelikle arkadaşlar, aramıza yeni arkadaşlarımız dahil oluyor. Her geçen gün büyüyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum. Nasıl ulaşabiliriz sorusu çok sık sorulmakta. Aşağıda bıraktığım bir link var. 0533 031 01 32 telefon numarasından sadece WhatsApp'tan yazarak ulaşım sağlayabiliyorsunuz bana. Ve Buketle Kahve Falı Instagram hesabından da yine ulaşım sağlayabilirsiniz. Şimdi ben fincanımı kapatırken izleyecek bütün arkadaşlarımın gönüllerinden neler geçiriyorlarsa gerçekleşsin diye bir pozitif enerji gönderiyorum. Her şeyden önce kolektif falı olduğu için ben görselleri sizlere rehberlik edeceğim. Neyse halimiz o çıksın falımızda diyorum. Ve şimdi sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi öncelikle aslında şöyle bir şey görüyorum. Sıradan giden rutin bir hayatım vardı benim. İniş çıkışlarım her zaman oluyordu ama hiç böylesi bir yoğunlukla da karşılaşmamıştım. Ta ki bundan 15-20 gün öncesine kadar der gibisiniz. Sanki böyle bir yoldan haber gelmiş. Kişiler o zaman karışmış. Şimdi fincanınızın tam ortasında göz oluşmaya başlamış. Tam böyle çıkmış mı değil ama var. Yani belki de yakın dostlarınızın bile acabalarıyla ya da öyle ne yemiş ne içmişleriyle enerjisi nazara dönebilir enerjisi var. Yıldızınız düşük olabilir. Şimdi böyle bir ilişki var burada. İniş var, çıkış var, iniş var, çıkış var. Bir gün iyiysek bir gün kötüyüz, bir gün iyiysek bir gün kötüyüz dediğiniz bir ilişki varmış gibi. Halihazırda kısa kısa yollar. Ha bunlar kesinlikle dilek de olabilir. O kadar temiz dilekler vermiş ki çünkü arkadaşlar. Geçmişinizden gelen bir yol var. Bu geçmiş dediğim en fazla birkaç ayınızı kapsayabilir. Bir yola gidilmiş, oradan haber gelmiş, çok temiz. Hatta bir gidiş, bir yani iniş çıkışlarınızla alakalı bir yol. Belki de uzlaşamadınız. Gidelim mi gitmeyelim mi, gitsek mi kalsak mı, ama gidilmiş ve önü açık. Son bir aylık o kadar, hatta şurada da çok net yazmış. Güzel dilekleriniz var arkadaşlar. Öncelikle yüreğinizden geçirdiğiniz dilek zamanınız, dilek kapınız açıkken dilenmişler gibi. Yani şurada hatta bir halka görüyorum. Bir yüzük var orada. Halka, hani iki kişi, birisi uzun boylu, birisi kısa boylu. Bu kısa boylu olan uzun boylu öyle güzel göğsüne, sinesine yatırmış ki kafasını. Şimdi ben şey derim mesela. Siz birbirinizi seven bir çiftsiniz derim. Ha ne var? Uzlaşamadığınız küçük basit inatlaşmalarmış gibi çıkmış. Şimdi bunun 10 gün önceniz, 20 gün önceniz iken son 20 günde bir yol var. Yol çok kalabalık. İki kişi konuşuyor. Bunun haberini siz alıyorsunuz. Sonrasında siz o olayın içinde bulunuyorsunuz. Sizin gittiğiniz değil, sizi o olaya yola çekiyorlar gibi çıkmış.
Haricinde net bir şekilde dileklerinizi görmekteyim. Bir resmi süreç gösteriyor, bir dosya ama o kadar kısa bir zaman. Yani dosyayı düşünmüş ve sonuçlandıracaksınız. Yani ben öyle alayım alsam mı alsam mı atıyorum, hani satıyorum sattımlara gelemem. Satmak istiyorum, tamam sattım bitti gitti de diyen bir yapım var benim. Aceleci misiniz belki ama havada kalan şeylerden hoşlanmıyorsunuz, onu görüyorum. Yani belirsizlikler en kötüsü olabilir ama olsun artık yani böyle bir askıda kaldı da kaldı, yarın olur, ertesi hallederiz, böyle şeylere gelemem diyen bir enerji alıyorum bu faldan ben. Bununla alakalı olarak, ay bu arada çok güzel bir deve hörgücü yalnız bakar mısınız şimdi ben böyle görünce bir an önce anlatmak istiyorum ya. Şimdi şöyle, burada kısa boylu bir insan var, uzun boylu bir insanın sinesini yatırmış. Hala hazırda da resmi süreci bekliyorsunuz ama bu döngüde bir 10 güne belli olacak. Siz bu döngüyle ilgili, bu resmiyetle ilgili devenin hörgücü çıkmış. Bu devenin de kafası kesinlikle bu yaslanan, sinesine yaslanan karı koca, iki sevgili, iki hoşlanan insan tanışmışlardır acaba mı diyorsunuzdur. Ancak bu kişiler birbirleri için kısmet, bolluk, bereket içerir. Bir deve var. Deve sadece uyur pozisyonda. Devenin tek bir hörgücü çıkmış ve kafası tamamen bu ikiliye, bu ikilinin altında bir yüzük oluşmuş. Ben bunu evlilik, evlenme niyetinde, düşüncesinde ciddi ilişkiye başlama olarak değerlendiriyorum. 10 günde de zaten hala hazırda deve o kadar tam ortada duruyor ki sonra sizi çok güçlü görüyorum. Dolayısıyla bu imza sizi güç verecek bir imza. Sonucu temiz olacak bir imza. Mahkemeyi siz kazanırsınız. Velayeti siz kazanırsınız. Miras davasını siz kazanırsınız. Bu evi satacaksanız satarsınız, alacaksınız alırsınız. Zamsa zamdır, terfi ise terfidir. Yani son sınıf öğrencisiyim, işte diploma geliyor. Yani bu kadar net. Resmiyet ve size temiz bir sonuç. Ki yüzüğün yanı başında duran bir deve görüyorum. Şimdi sizin arkadaşlar burada yüzünüzü okşuyor zaten bir insan, bakın. Yani ben burada uzun boylu güçlü bir insanın kısa boylu buradaki gibi aslında evlilikte erkek gücünü güç katmış, kadın onun yanağını okşar pozisyonda, kadının altında duran iki kişi var. Bu iki kişi kadını biraz aşağı çekiyor. Evlatlarından dolayıdır, evlatlarının sorumluluğudur. Hani karı kocaysanız bile onun sorumluluğu, yani kadın hem eşimi hem iki evladımı dengede tutmaya çalışıyorum. Ha annem harici evladım bir de eşim arasında dengeyi tutmaya çalışıyorum. Bu kadın, kadın olarak görüyorum. Erkeği yüzüne okşuyor olarak görüyorum. Resmen yanağını seviyor burada. Ve bu deve sonrasında güzel gelişmeler var. Bir 10 gün arkadaşlar. İnşallah da yeni yıl, hani Ocak 10'una kadar diyeyim de ben burada 3 gün 5 günün böyle haşa tabii ki de hani Tam net tarih görmek doğru da değil zaten. Dolayısıyla arkadaşlar burada çok yakın bir süreçte sizin adınıza çok güzel bir durum var. Ne var? Bakın şimdi. Bir tarafınız eşle beraber, bir tarafınız aileyle beraber. Burada ve resmen vücudu tek, kafası ikiye bölünmüş ki iki tarafta çok kısmetli. Bakın sonrasında bir kalabalıktasınız. Şimdi diyorsunuz ki eşinize, bak ben evladımla uğraşıyorum, annemle araya bulmaya, senin gönlünü hoş tutmaya çalışıyorum. Çalışıyorum zaten parası olarak da sabah 8'de gidip akşam 6'da geliyorum. Neyse işte şu an ben tabii örnek veriyorum da. Benim sorumluluklarım bunlar. Evet, seni de çok seviyorum. Ama bana yardım et. Şimdi iki tarafında bakın aşkla alakalı iki taraf görüyorum ben burada. Eşle alakalı taraf görüyorum ben burada. İki tarafta özellikle ocağın sonunda şunu yapıyor. Çok enteresan. Siz kendi iç dünyanızda kalabalık karışıksınız. O taraf kendi iç dünyasında kalabalık ve karışık. Şimdi hatta eğer ki iki taraf diye gördüğüm eşler değilse bile hani burada siz birbirinize bağlı bir çift olarak çıkıyorsunuz. Şimdi bu karışıklık var ya, eş değilse bile arkadaşlar sizin ocak sonunda bir kişi ile karşılıklı olduğunuzu, karşılıklısınız ama bedenler karşılıklı, kafalar değil. Siz yani şuradaki insan kendi sorumluluğunu, buradaki insan kendi iç dünyası, kafalarının içleri örümcek gibi çıkmış. Patronunuzdur, iş ortağınızdır, arkadaşınızdır. Sözüm ona buradaki ailesel sorunları halletmiş ya da birbirinize olan bağınızı halletmiş. Hani eşe de diyorsunuz ki ya benim evde ev hanımıyım bile belki de ama bu ev hanımlığımda bile benim yüküm çok. Sen hani tek değil yani yalnız burada kadın biraz şey, çünkü bakın bunu anlatmaya çalışıyor bu fal. Bu kadın önemsenmediğini düşünüyor. Sanki bu kadın yaptığı işleri karşı tarafa bak ben de şunu yapıyorum, ben de bunu yapıyorum. Mesela düşünün ki beyaz yaka çok yüksek bir mevkide olan bir eş. Ha, biri okul müdürü, biri okulda öğretmen yani. Ben de öğretmenim ama okullar tamam ben de öğretmenim ama kendini ispatlamaya çalışıyor. Burada bir kadın ispatlamaya çalışıyor arkadaşlar bakın. Erkeği sinirli görüyorum. Kadın sürekli erkeği yanağını okşayan ve sakinleştiren taraf olarak çıkmış. Haricinde Ocak sonrasında bir taraf var ki bu taraflar işle alakalı da olması muhtemel. Oradaki sorun da ne biliyor musunuz? İşte herkes kendi kafasının içinde. Yani kimse kimseyi dinlemiyor zaten. Herkes kendi dünyasındaymış gibi çıkmış ve hakikaten kafaları karışık. Bu Ocak sonrasındaki olayı kalkıp konuşur iseniz önünüz açık. Konuşmaz iseniz bu Ocak sonrası sizin Şubat ayını da kapsar.
Orasını bir boşluk veriyor falınız. Yani uyarısı net şu. Şuraya bakın arkadaşlar, şimdi burada iki kişi konuşuyor. Şurası çok karışık. Bakın buradaki insanın da aynı karışıklığı var. Dolayısıyla diyor ki bak, eğer ki sen bu iki kişisiniz ama söz karşılıklısınız sözde. Senin dünyanla senin dünyanın arasındaki bağı kurmak istiyorsan buradan ziyade hallet, karşılıklı olduğunu unutma. Çünkü sonra bir boşluk, bir boşluk, bir rahatlama, bir sen bunu halletmişsin ve çok rahatlamışsın. Yani seni uyarıyor. Öyle bir durumla karşılaştığınız zaman Ocak sonunda lütfen önünüze bakarken bilin ki önce kendi karşılıklı olduğunuz kişiyle sorunu aşmanız lazım. Ya da zaten o tarafın da bariz sorunları var demektir. Çünkü böyle Şubat ayını, Mart ayını çok temiz olarak vermiş. Yine dilekleriniz var burada. Ya çok güzel dilekleriniz var sizin. Lütfen dilek kapınızın açık olduğunu unutmayın. Dileyin, bol bol dua edin, isteyin, temenni edin arkadaşlar. Dilekler çok temiz oluyor diyor. Yani senin gönlünden bir şey geçiyor. O bugün olmuyorsa da yarın olur. Bu ay alamasan da bir dahaki ay alırsın. Bu sene alamasan da seneye elde edersin der gibi duruyor arkadaşlar. O yüzden dilek kapınız çok açık. Açık olduğu için de isteyin de dileyin de arkadaşlar. Öncelikle onu da söyleyeyim. Aşk tarafından iki kişi kafa kafaya vermiş bir gözyaşınız var. Aileyle ilgili resmen çok temiz bir gözyaşınız var. İşi çok temiz bir şekilde döngüyü sağladım, o gidiyor. Aileyle, aşkla ilgili dileklerinizin olduğunu, bununla ilgili gelişecek olan olumlu gelişmeler sonrasında da gözyaşı döktüğünüzü söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi aile içi yalnız nazarlı olacak. Dik duran birisi var burada. Çok dik durmuş. Yani bu inat etmiş, bir paranın üstünde duruyor. Önü çok aydınlıkta. Kişiler onu dinlemediği için ters dönmüşler. Dik duran birisi var bir paranın üstünde. Sonrası konuşulma halinde. 9E çıkmış burada. A, E, 9 çıkıyor arkadaşlar. Sadece şey diyebilirim. Bu kişi diktatör, evinizin erkeği, abisi, amcası, babası, dedesi bilmiyorum. Bir paranın üstüne çıkmış. Çok konuşuluyor bu insan. Dileğiniz sanki onunla alakalıymış gibi. O bunu hallet ama dik duruyor, halletmiş duruyor arkadaşlar. Şimdi buradaki konuşanlara bakıyor ama çok güçlü ve dik duruşu var. O yüzden buradaki konuşanların bir önemi yok. Sadece size şunu söyleyebilirim. Mart, Nisan, Mayıs yaz döneminde bu kişiden duyduğunuz laflarla alakalı bir 9 E ve A harfi var. Ters de durabilir. Bu A da 6 da diyebiliriz. Haziran ayına doğru, çünkü Mayıs ayından sonra 9-6 olabilir. Haziran 9'u olabilir. Yani sizi burada her şartta Haziran'ı davet ediyor.
Haziran ayında bu kişiden gelen mirassal konuyla ilgili bir konuşma durumu yaşayacaksınız. Zaten dileğiniz de anladığım kadarıyla o. Çünkü hem aşktan hem evden güzel dileklerinizin olduğunu söyledi. Şimdi aşkla alakalı kafa kafaya verdiğinizi görüyorum burada. Zaten resmen iki tarafta parayla, kısmetle alakalı birbirleriyle düşünceleri, bağları bir, kökleri bir, önleri aydınlık, kalabalık. Yani birisi girer hayatınıza ve evliliğe gidersiniz. Karı kocasınızdır ve kalabalık insanlar sizi sadece sever, takdir eder. Çünkü ben burada bir ayrılık görüyor değilim. Yine burada kafa kafaya verilmiş. Ortada bir anahtar var. Haydi ev alalım, haydi iş kuralım dedikleri bir yaz dönemi. Ha, iş kuralım, ev alalım tamamen buraya denk geliyor. Bu da neydi? Bu kişiden gelen bir Haziran ayıydı. Yani siz mirasınızla alakalı bir konuyu netleştirip karı koca ya da iki sevgili ya evliliği düşünürsünüz, ev almak, ev açmaktır bu. Ya da zaten ev alırsınız ya da iş kurarsınız ama Haziran ayından önce değil diyor bana bu fal. İşle alakalı olarak söyleyebileceğim şey şu. Zaten sizin rutininiz varmış gibi. Hali hazırda devam eden süreciniz hali hazırda devam etmeye süre gelir bir şekilde aynı şekilde devam etmeye gösteriyor. Bu şekilde devam edecek diyor. Sadece tuttuğunu kopartmayan bir siz var. Parasal bir yatırımla alakalı kalabalık insanların da bulunduğu parayla ilgili bir mevzuyu tutmuş bırakmıyorsunuz. Yani başarınızı ispatlarsınız. Yine yaz döneminde parasal bir çıkış yakalayabilirsiniz. Yaz dönemine yakın Nisan, Mayıs, Haziran aylarına doğru diyelim ona biz. Parayla ilgili bir projenizi kalabalığa danışır tutmuşsunuz, bu projeyi bırakmıyorsunuz. Siz burada başarılı olan tarafsınız diyor bana bu fal. Ben görebildiklerimi aktarmaya çalıştım arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Nasıl ulaşabiliriz sorusu çok sık sorulmakta. 0533 031 0132 telefon numarasından bana sadece yazarak ulaşabiliyorsunuz. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından da yine sadece yazarak ulaşabiliyorsunuz. Her sabah 10, her akşam da 6'da zaten biliyorsunuz ki sürekli takip eden arkadaşlarım iki ayrı fal videosu yayına alıyorum. Süreç boyunca birbirimizi motive ettik hem de inanılmaz pozitif anlamda. İyi ki varsınız Buket Hanım. Çok pozitifsiniz diyorsunuz ya. İşte siz de iyi ki varsınız. Ben sizlerden aldığım pozitif enerjiyle yoluma devam eden biriyim arkadaşlar. O yüzden iyi ki siz de varsınız. Nasıl ulaşabiliriz sorusunu her videomda mutlaka dile getiriyorum. Çünkü birçok yorumda görüyorum. Şöyle süreç zaten bizleri çok fazla yordu. O yüzden arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Sağlığınız yerindeyse su yolunu bulacak. Yeter ki sağlıkla sınanmayalım. Tabii ki de sınav dünyasındayız. Dün nelerle mücadelesindeydik. Bugün nelerin mücadelesindeyiz. Yarın bizi ne bekliyor bilmiyoruz. Dolayısıyla yarınlarınızdan umudunuzu <clears throat> yitirmeyin arkadaşlar.
Varsa kapanmış kapılarınız, yenileri mutlaka açılacak. Son olarak şunu söylerim. Sınav dünyasındayız ama etme bulma dünyasındayız. Kim neyi yaşattıysa kendisi de bu dünyada yaşayıp bu dünyadan öyle göçecek. Bunun için ilahi adalete siz sığının. Bedduasını edip de o kişiye sen de yaşa deyip de onun negatif enerjisini üstümüze çekersek sevdiğimizden bile çıkabiliyormuş. Ben buna inanan, bunu uygulayan biriyim. Nacizane sizlere tavsiyem. Kalbinizi güzelliklerle doldurun. Karşı taraf için ilahi adaleti teslim edin. Arkanıza yaslanın. Er ya da geç mutlaka tecelli edecektir. Sadece biraz belki sabır. Şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Sağlığınıza ve psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Yarınlarınızdan umudunuzu yitirmeyin. Herkes kalbinin ekmeğini yesin. Bu üç temenni benim kendi hayatımda uyguladığım temenniler sizlere. Ben şifa buluyorum. Umarım size de iyi gelir. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. O zamana kadar başta sağlıklı kalın ve hepiniz hoşça kalın.